Yüzüklerin Efendisi'nin Frodo'su, ünlü oyuncu Elijah Wood geçtiğimiz hafta DJ Set için İstanbul'daydı ve bu ziyaretinde öğrendik ki oyuncu büyük bir Anadolu pop hayranı.
Yüzüklerin Efendisi'nin Frodo'su ünlü oyuncu Elijah Wood geçtiğimiz hafta İstanbul'daydı. Hollywood yıldızı 21 Şubat gecesi İstanbul Blue Night Present Band Make Bonanza'nın konuğu olarak Babylon sahnesine çıktı. San Francisco'lu DJ Turkuaz Wisdom'la bir araya gelerek oluşturduğu Wood and Wisdom projesiyle DJ kabininin başına geçen Wood, Anadolu pop ve psikodelik Türk müziği hayranlığı ile dinleyicileri şaşırttı.
İnce ince bir kar yağar fakirlerin üstüne.
Wood'un Türkçe psikodelik aşkı ise Selda Bağcan'ın İnce İnce şarkısıyla başlamış.
Öldük öldük biz açlıktan etme
Elijah, Barış Manço'nun Binboğa Kızı adlı şarkısını duyduğu zamansa adeta çılgına dönmüş. Şarkıyı Twitter hesabından milyonlarca hayranıyla paylaşan Wood, günlerce şarkının etkisinden kurtulamamış.
Bin boğanın kızıdır o, sana ne gerek? Bir göründün, bir yok oldun, serap misali.
Hollywood'un en geniş müzik arşivine sahip sanatçılarından biri olan oyuncu Barış Manço, Erkin Koray ve Moğollar plaklarına da sahip olabilmek için New York plakçılarının altını üstüne getirmiş.
Adam mı ölür toprak verince, borç
Ünlü oyuncu bu keşiflerinden sonra Los Angeles'tan Kopenhag'a DJ'lik için gittiği dünyanın pek çok köşesinde topraklarımızda yetişen bu büyük müzisyenleri de yanında götürüyor, şarkılarını çalıyor.